Ver kızım. Ee, tamam yavrum, sağ ol.
Ne o? Ne evrakı?
Ee, yok, önemli bir şey değil canım. Hastanede test yaptırdıydı da Eylül. Onun şeysi.
Ne zaman? Ne testi? Siz yine bir şey karıştırıyorsunuz. Şimdi anlarız. Ver şunu bakayım. Çekil.
Anne, anne Allah aşkına bir şey yap, git al zarfı bak. Vallahi kalp krizi geçirir, bir şey olur, ne olur öğrenmesin hadi.
Yaşar! Yaşar! Yaşar!
Demek dün hastaneye gittiniz. Bu kız odasından dışarı adım atmayacak dedim. Bırak odayı, evden çıkmış evden. Nuran, o kadar tembihlemedim mi seni ha? Neden bu evde bana bir şey söylenmiyor? Yine gizli gizli bir şey mi çevirdiniz siz?
Anne ne olur bir şey yap.
Bundan böyle benden bir şey saklanmayacak demedim mi ha?
Ay! Yeter artık ama canım. Ver şunu da bana. Utandırıyorsun çocuğu. Ya dün sen gidince kız rahatsızlandı. Ama bir görsen nasıl kötü. Ben de aldım, doktora götürdüm, baktırdım. Hay ne yapacağız yani Yaşar, ne yapacağız? Odasından çıkmasın dedin diye bu çocuk orada acılar içinde kıvransın mı canım?
Nesi varmış peki?
Kadın rahatsızlığı. Sen orasını boş ver. Sana yakalanmayalım diye zaten koştur koştur gittik, koştur koştur geldik. Ama bak test sonuçlarını falan hep bırakmışız. Zaten önemli bir şey değil gerçi. Görüyor musun? Demek ki böyle eve gönderiyorlar artık. Ha. Ya ne var Yaşar? Yine niye öyle gözünü dikip bakıyorsun?
Nuran, yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok canım.
Peki, öyle olsun. Ben kahveye gidiyorum.
Doktor hanım hakikaten yazmış her şeyi. Yok, ben okuyamayacağım.
Ellerin kırılsın emi köpek. Çocuğumun saçının teline zarar gelecek diye diken üstünde yaşarken o sana... O ödeyecek annem. Ödeyecek, hepsini ödeyecek. Bitti yavrum, bitti, sen hiç merak etme. Bunları alacağız, polise gideceğiz. O Koray denen hayvanı, ırz düşmanını hapse attıracağız. Sen hiç üzülme yavrum. Ondan sonra da boşanacaksın. Sonra da babanla Yağız'a her şeyi anlatacağız Eylül. Bitecek bu kabus.
Babam geldi.
Bakarız şimdi, bakarız. Geldim, geldim.
Eylül yok mu? Yaşar Baba inşaat malzemeleri istemişti, onları bıraktım. Bu vesileyle de karımı görürüm dedim.
Ne yapıyorsun Nurhan anne?
Koray. Ahlaksız! Namussuz! Nasıl kıydın sen benim kızıma? Nasıl dokundun? Nasıl? O masuma bunu nasıl yaptın sen?
Ya dur!
Vermeyin beni ona ne olur. Ne olur vermeyin.
Ya ne yapıyorsun be? Çekil, çekil.
Giremezsin! Giremezsin! Çık dışarı! Çık evimden!
Eylül! Nerede Eylül?
Sen buraya ne yüzle geliyorsun ha?
Ne oluyor ya?
Irz düşmanı! Ortaya çıkmayacak mı zannettin? Yaptıkların yanına kar mı kalacak zannettin? Mahvedeceğim seni! Seni mahvedeceğim! Kızıma yaptıklarının hesabını vereceksin. Hemen boşanacaksın. Bir daha çocuğumun yanına yaklaşmayacaksın. Uzak duracaksın.
Anne ne diyorsun? Ne bağırıyorsun? Niye saldırıyorsun bana ya?
Sen hala soruyor musun? Hala soruyor musun niye saldırıyorsun diye? Bir daha Eylül'e yaklaşmayacaksın. Duydun mu? Duydun mu?
Bırakmıyorum. Tamam mı? Bırakmayacağım. Ben karımı seviyorum. Size ne oluyor arkadaş?
Bu mu be sevgi? Ha? Bu mu sevgi? Seni istemeyeni zorlamak mı sevgi? Zarar vermek mi sevgi? Ahlaksız! Bitti. Eylül'den uzak duracaksın. Hemen boşanacaksın, duydun mu? Git! Git oradan, defol git! İstemiyorum, git! Uzak dur benden. Eylül. Eylül.
Eylül! Eylül! Yavrum!
Anne.
Eylül! Benim annem! Benim, sakin ol kızım, aç kapıyı.
Anne. Anne. Ne olursun gitsin buradan. Gitsin o. İstemiyorum, ne olur gitsin.
Tamam, tamam kuzum. Korkma annem, korkma, ben buradayım annem, yanındayım. Eylül. Gel, gel hadi. Hayır, hayır Eylül. Sen yanlış bir şey yapmadın. Eylül, gel benim. Yoksa atlatamazsın yavrum. Kurtulamazsın yoksa. Gel annem. Hadi. Korkma annem. Korkma kızım. Ben yanındayım. Başını eğmesi gereken kişi sen değilsin kızım. Bak şu adama. Bak şu namussuza. Gözlerinin içine bak.
Ne bu şimdi? He? Ya bana film yapmayın, bırakın bu işleri be.
Yüzüne bak Eylül. Gözlerinin içine baka baka konuş. İçinde ne varsa söyle annem. Sana açtığı yaralar anca böyle iyileşecek. Konuş annem. Konuş. Anca böyle kurtulursun yavrum. Sen utanmayacaksın. O utanacak. Sen korkmayacaksın. O korkacak.
Hocam.
Korkma annem. Korkma Eylül. Yanındayım ben.
Korkma kızım. Ben yanındayım. Konuş. Bağır, çağır. Al hıncını.
Sen beni mahvettin. Sen benden hayatımı aldın. Sen bana hiç acımadın. Sen benim hayatımı mahvettin. Kıydın bana, sen kıydın. Ben bir daha eskisi gibi olamayacağım. Ama artık daha güçlüyüm. Çünkü yalnız değilim. Ailem var. Annem var. Babam var. Artık senden korkmuyorum. Senin gibi aşağılık adamlardan korkmuyoruz biz. Hiçbir kadın korkmuyor. Çünkü biliyoruz. Yok olacaksınız. Yok olmaya mahkumsunuz siz. Hepinizden bütün acılarımızın hesabını soracağız. Çünkü biz yalnız değiliz. Biz birbirimizin yanındayız. İyi insanlarla dolu kocaman bir ailemiz var bizim. Siz kötüsünüz. Kötülüğünüz içinde yok olmaya mahkumsunuz siz. Korkmuyorum artık senden. Anladın mı? Korkmuyorum.
Defol şimdi. Defol git evimden, gözüm görmesin seni. Yürü!
Geçti.